Giriş cümlesi söyler misiniz beyefendi?
Ne söyleyeyim ya? Onu senin söylemen lazım.
Herkese ne bileyim böyle sen yapacaksın abi. Kanal senin. Evet.
Ben giriş cümle konuşamıyorum. Giriş cümlesi söyleyemiyorum. Fiddlestick solo ne? Bunlar ya.
Hı?
Ha, bunu oku bakalım bir. Şu kaç?
126.
126 şu.
124.
Abi mid mid al mid.
Bu. 3, 7.
33 37.
Boz abi. Bu takımla oynanmaz.
İlginç insanlar var Erhan oyunda.
İlginç değil abi. Direkt bir dakika kapıyı kapatayım.
<laughs> Küfür söyleyecek hazırlanıyor.
Direkt oyunda
Erhan çok tehlikeli sularda yüzüyorsun. Bunu YouTube'da yayınladığımı düşün. O adam bulsa.
Ben o adama demedim ki.
Evet.
Ne oldu? Ateşle oynaman yasak mı?
Burayı keseceğim. <laughs> Burayı keseceğim. <laughs> Şaka yapıyorum ya. Sendenim ben Erhan. Şaka yapıyorum şaka. Şimdi kızacağım.
Bakalım baf yaramış.
Hayatım bu benim rakip. Bittin.
Şöyle bir anda gidip böyle vuracağız mesela. Şöyle tuttuğumuzu atacağız. Gördüm flash'ını attı. Ben de attım. Hiç sorun değil. Şurada orman var mı? Bak yok.
Bugünü kaçırırsan yarını batırırsın.
Güzel.
Hey, bana bakın.
Orada bir Lilia var.
Bittin.
Lilia bende. Sıkıntı yok. Hı. Erhan'a geldi.
Ben örnek almam, örnek olurum.
Erhan. Dikkatli ol abi.
Hadi bakalım. Ya şimdi bak.
Tüm skill'lerini sallayıp duruyor.
Gelecek benim.
Tamam, Lilia bende. Ha, Erhan da. Hemen mid gank gelirken biz de bak gösterdik gelemezsin diye. Erhan ölmese olurdu.
Sahte dostum olacağına gerçek düşmanım olsun.
Gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Aldım o adamı. Lan çok uzaktasın.
Bu da kapak olsun. Neyin var ki dünya sahtelikten başka? Hadi bakalım.
Ben de niye hasar veremiyorum diyor.
Urgot'a doğru gidiyorum. Bakalım. Urgot beni gördü mü? Görmemiş.
Ne haber?
Güzel. Urgot'u durdurdu.
Kaçırırsan yarını batırırsın. Hadi bakalım. Ya şimdi bak.
Oha.
Ne oldu?
Madara olacak.
Bir vurdu. Oturttu. Ne olacak?
Adam koridora gelmedi hala.
Tüm gözler üstümde. Ay.
Tamam, first tower bizde güzel. Ejder'e gideceğimiz belli oldu.
Şimdi bir de bir gank atalım. Şöyle. Şuraya atıyorum. Hayret, şaşırttın beni adamım. Keşke diğerini, neyse sıkıntı yok. Onu da hallederiz. Tamam, Blue'ya gidiyor. Ben onu bir zorlayayım. Sen de alamete git.
Hey bana bakın.
Tamam, bana oynuyorlar. Hayır.
Hedef zirve. Bittin.
Tamam, bunlar alamet yapacaklar. <laughs> Değişik de.
Çok da alamet.
Gitti galiba orada. Öldün.
Ne haber? Oyun zamanı.
Güzel.
Gelecek benim. Kekeleme.
Öl. Allah Allah, haritaya bakın diyor eleman. Niye bakmıyoruz biz haritaya?
Hedef zirve. Alayınız gelsin. Ya şimdi bak.
Şöyle biraz daha getireyim ben.
His yapıyorum. Sahte dostum olacağına düşmanım olsun.
Güzel.
Evet. Bu kadar mısın ha?
Haydi açalım. <clears throat>
Hey bana bakın.
Kuleye vurdum. Niye vuramadım lan? Hadi yavaşladı o. Güzel, o da öldü.
Yanlış yöne atıldı ya. Gitti arkaya atıldı.
Yan pireye gideceğim.
Tamam.
Sahte dostum. Bugünü kaçırırsan yarını batırırsın.
Helal. Öyle tutmasın.
Tüm gözler üstünde. Ay.
Geliyorum. Aldılar da neyse.
Hadi. Başa sar. Bugünü kaçırırsan yarını batırırsın.
Beni almaya çalışıyor. Alamazsın kanka. Ben seni yine yavaşlatacağım. Güzel.
Tam var ya, ulti attım, hepsini çaktı.
Ya aramadaydım. O yüzden durdum geldim anca.
Kral benim.
Hallettim. Bir de baron
Boş beleş değil. Hayatın ta kendisi.
olmaz. Bir anda ışınlanır bir şey olurlar.
Neyin var ki dünya sahte?
Ulti çakamadım adama ya.
Hadi ya. Yanlış oldu. Yanlış skill attım zaten. Ben kayacaktım normalde, W'ye bastım yanlışlıkla. Bunlar.
Neyin var ki dünya sahnesinden başka?
Çok güzel. Jinx'i çıkarmamız lazım.
İnşallah abi.
Yoksa toplar.
Zaten 2 dakikalık şey var neredeyse.
Jinx'i çıkarmazsak toplayabilir.
Klasik ölmeleri lazım şu an.
Gelecek benim. Hey ayık ol.
Güzel. Jinx de çıktı aradan. Tamam, kaybetti bunlar.
Kardeşim, yine kalbimi kırmaya mı geldin?
Morgana.
Kim? <laughs> Bu ne?